Muğla Belediye Başkan adayı oldu. Şimdi benim ah bu aptal kafam bazı şeyleri bilemiyorum. Ya insanları kendim gibi zannediyorum. Aydın Ayaydın benim her telefonuma çıkar. Konuşur konuşur falan. Ben de ya adamla konuştuğumuz için bir ilkesel yapı da var. Konuşuyor. Çünkü çok ağır laflar edip eleştirdiğim zamanda da böyle oluyor. Birader, Aydın Ayaydın geçen sene benim programıma da bağlandı ve ne dedi? Dedi ki ben hocasıydım Erdoğan'ın. Erdoğan'ın üniversite okuduğunu biliyorum. Diploması var mı yok mu bilemem ama üniversite okuduğunu biliyorum dedi. Erdoğan'ın üniversite okuduğuna yönelik tanıklık eden zaten bir Aydın Ayaydın var. Tam bildiğimiz isimlerce başka kimse yok. Ödülü hop geldi. Hop geldi. Ya arkadaş, Erdoğan'ın diploması olsa ne olur, diploması olmasa ne olur? Kanun hükmünde bir kararname yaparsın. Dersin ki Cumhurbaşkanları bundan sonra diplomasız da olur. Bu geriye doğru da işler dersin. Oldu bitti, Allah selamet versin. Ne olur? Ne olur? Ama Aydın Ayaydın ne kadar çabuk ödüllendirildi ya. Aydın Bey, bakın sizin yaptığınız bir ihanetin kitap mı geldi? Ne, celp mi? Bir bakayım şunlara. Ya bakayım bakayım. Arkadaşlar ya yine tutuklanacak mıyız? Ver bakalım. Değil mi? Dur bakalım. Ee, karar çıkmış. Arkadaşlar canlı yayında bunlar olunca benim hoşuma gidiyor. Dur bakalım bu karar neymiş. Biliyorsunuz geçen sefer bir takipsizlik. Aydın Ayaydın'a devam edeceğim. Canlı yayında. Geç. Bunu şey yaptık. Fırt. Bazı kararlar geliyor da şimdi size paylaşmayayım hepsini. Efendim. Biliyorsunuz değil mi? Ya ben de biliyorum. Ne bu? Ee, bunun şeyi nerede? Soruşturma evrakı incelendi. Bu da geç. Ya size bir söyleyeyim mi? Bizim mahkemelerimiz o kadar iyi mahkemeler ki bize hakaret edildiğinde ceza vermiyorlar. Biz bir şey söylemediğimizde de maşallah hemen cevap, ce, şey, ceza veriyorlar. Memleketin hali pür merhali de bu. Nerede kaldık Aydın Ayaydın'da? <clears throat> Aydın Bey bakın şöyle bir şey yaptı. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nu Bodrum'daki evine davet etmişti. Önüne de Kemal Kılıçdaroğlu istedim istemedi mi bilmiyorum ama viski koymuştu. Tamam mı? Ya mahrem bir an. Belki adam dinleniyor o sırada. Bakayım. Evet. Ee, bana hakaret etmenin serbest olduğuna yönelik kararlar gördüm. E, neyse siz yine de kimseye etmeyin. Ee, şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Bodrum'a evine davet ediyor. Reels'i tamamlayalım. Kemal Bey de orada oturuyor. Benim de evime geliyor Kemal Bey. Sohbet ediyoruz. Birçok e, insanın evine gidiyordur herhalde. Milletvekili önüne viski koyuyor.
Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Türkiye gibi hassas bir ülkede bilerek ve isteyerek fotoğraf çekip bunu paylaşıyor. Şimdi Kemal Bey'in önünde duran viskiyi koyan sensin. Kemal Bey'in viski mi, rakı mı bilmem ne mi içip içmediğini toplum herhalde merak etmiyordur. Yani Kemal Bey'in siyasi çizgisini merak ediyordur. Özelde mahrem bir ortamda. Kemal Bey bir daha kendisi hiç görüşmedi bu yaptığı tuzaktan dolayı. O zaman sormuştum ben. Fakat Aydın Ayaydın ondan sonra ne oldu ne olmadı bilmiyorum. Bir dönemin çok önemli ismi. Turgut Özal döneminin çok önemli ismi. Kendisi de hiç yakıştıramadım bu adaylığı, onu da söyleyeyim. Ee, kızı da zaten A K P milletvekili. Sonuçta döndü bitti bu iş. Hop ödülünü aldı. Ödül ne? Muğla Belediye Başkanı adaylığı. Ne karşılığı? Ben Recep Tayyip Erdoğan Bey'in hocasıyım demesi karşılığı. Ya kardeşim, Recep Tayyip Erdoğan Bey'in hocası demek size kal mı kaldı? Eğer öyleyse çıkın diğer hocalarla birlikte bir basın toplantısı yapın, açıklayın. Niye bugüne kadar sustunuz? Niye C H P'yi meşgul ettiniz? Ah Kemal Bey, ah Kemal Bey, bütün bunları başımıza siz getirdiniz. Sosyal demokratlarla, sosyalistlerle işbirliği yapmak yerine ne kadar Anavatan Partili var, hepsini doldurdunuz. Ne kadar sağcı var, onların hepsini doldurdunuz. İşte bunlardan bir tanesi de tıpkı Ekmelettin vakasında olduğu gibi Aydın Ayaydın. Ha şunu da söyleyeyim, Ekrem Bey'in de ailesinin tamamı Anavatan Partili olduğu için hani orada da bir solculuk falan beklemeyin. Ama laik olabilirler, Atatürkçü olabilirler, onu bilemem. Çünkü Türkiye'de Atatürkçülük solculuk e, anlamına gelmez. Bunun da altını çizeyim. Dolayısıyla Kemal Bey'in hani bazen zannediyorlar ki demin Ömer abi söyledi, berberde karşılaştık. Sizin karşınıza iyi çıkayım diye. Ondan sonra Ömer abiyle berberde karşılaştık. İşte insanlar senin Kemalci olduğunu e, düşünüyorlar. Niye bu kadar Kemalcisin diyor. Ya Ömer abi dedim. Ben sadece doğru bildiğimi söylerim. Niye Kemalci olayım? Niye İmamcı olayım? Niye Erdoğancı olayım? Bir kere olmam, bir kere kendimi o duruma düşürmem bir. İkincisi, bu ülkede önemsediğim bir tane Kemal var. O da Mustafa Kemal. O da kurucu olduğu için. İkinci bir Kemal'e de Türkiye'nin kurtarıcı olarak ihtiyacı olmadığı gibi Ekrem'e de ihtiyacı yok, Özgür'e de ihtiyacı yok, Deniz Baykal'a da ihtiyacı yok, hiç kimseye ihtiyacı yok. Zaten Erdoğanlar falan bu Kemal e, şeyinden, izinden e, şey yapmıyor, e, gitmiyor. Dolayısıyla yani e, Kemal Kılıçdaroğlu babamın oğlu değil. İnsani ilişkilerinizin olması ayrı bir şey. Ama ben bütün bu aşamalarda Aydın Ayaydın gibi e, kıblesi belli olmayan isimlerin maalesef. Ben dün yazdım Aydın Bey e, konu konum. Ya bir de böyle bir şey var. Eskiden her telefonunuza çıkanlar, tamam, her televizyonda çıkan kişiler yazıyorsun. Aydın Bey yarın buyurun konuşun. Yok. Neden? Soru belli. Aynı bakın. E, Mehmet, Mehmet Ali Çelebi böyle, bu böyle. Ya böyle bir kepazelik olabilir mi? Birader konuşun o zaman, yaptığınızın arkasında bile duramıyorsunuz. Yaptığınızdan utanıyorsunuz. Ayrıca da Muğla'da bu işi kazanmak o kadar da kolay değil. Ama ona da tav oluyorsunuz. Hayret arkadaş ya. Yani memleketin şu içinde bulunduğu hale bakın ya. İnsan çok üzülüyor. Şimdi size bir örnek getireceğim. Ya ben tiksintiyle izledim. Bakın.
Bu da reel olur. Ben tiksintiyle izledim. Midem kalktı. Yemin ederim gülmedim. Midem kalktı. Hulki Ceviz Bey. Bir gösterelim o videoyu. Ya bu kadar utanmazlık olur mu ya? İnsan karısına, çocuğuna, ailesine, çevresindekilere, Ankara'da oturduğu mahalledekilere, e, izleyicilerine e, bakar mı? Ben A K P'li olsam yüzüne tükürürüm ya. Ayıp derim ya. Bir fırıldak.